Herkese merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Umarım hepinizin sağlığı yerindedir diyerek videomuza, altıncı videomuza geçelim. altıncı videomuzun sorusu Fibonacci serisini beşinci videoda hesaplamıştık öz yinelemeli fonksiyonlarla. Şimdiki sorumuz ise bunu daha hızlı nasıl yaparız? Hatırlarsanız bir önceki videoda Fibonacci serisinin otuz yedinci elemanından sonra çok zor hesaplama yapmıştı bilgisayar. Hatta kırkıncı elemanı bile bulamamıştı videonun sonuna kadar. Şimdi biz bunu daha hızlı nasıl yaparız? Bunun yöntemlerini konuşalım. Hemen başlayalım isterseniz Fibonacci dizisimizi hatırlayarak. Fibonacci dizimiz neydi? sıfır ve biri yazıyorduk ve bunların toplaya toplaya gidiyorduk. Son iki elemanları toplaya toplaya gidiyorduk. Yani böyle bir dizimiz vardı. Şimdi ise biz bunu öz yinelemeli bir fonksiyonla değil de tekrarlı adını verdiğimiz iteratif fonksiyonlarla yapmaya çalışalım. Peki iteratif fonksiyon nedir? Bakın şöyle başlayalım dizimi yazmaya tekrardan. Benim elimde ne var? sıfır ve bir var değil mi? En başta. Ben bunları ne yapıyorum? Toplayıp yeni değerimi buluyorum. Yani ben burada ilk değerime A diyeyim, ikinci değeri de B diyeyim. Ben bunları topladım. Eşittir. Yeni bir C değeri buldum. Bu C değeri nedir? sıfır artı birden bir geliyor. Peki benim bundan sonra yapacağım adım ne? Bu sefer de bir ile biri toplayıp ikiyi bulmak. Peki şöyle yapsak nasıl olur? Ben A ve B'yi toplayıp C'yi bulmuştum. Şimdi yeni A bu olsun. Buna da A prim diyelim. Yeni B de bu olsun. Sonuçta ben son iki elemanı toplayacağım için A ve B'yi bu şekilde değiştireyim. Yani yeni A bu olsun. Yeni B de bu olsun. E bunları toplarsam ne olur? Yeni bir C değeri elde ederim. E bu ne oldu peki? bir artı birden iki geldi. E bunu bu şekilde devam ettirirseniz mesela bu sefer üçüncü adımda yine aynı şeyi yapacağız. Eski B'ye yeni A diyeceğiz. Ona A iki prim dedim. Artı ikiyi ekleyeceğiz buna. Buna da B diyeyim. Ama üsttekilerden ayırmak için iki prim koyayım gene. E bunları toplayınca yeni sayım verecek bana. Bu da C iki prim olsun. E bundan da üçü bulmuş olduk işte. Bakın bu şekilde ilerliyoruz. Ve burada hiçbir zaman çok derinlere inmede yapmıyoruz. Şimdi bu fikrimizi algoritmik olarak yazmaya çalışalım. Ondan sonra da koda dökeceğiz. Şöyle sayfayı aşağı kaydırayım. A, yan tarafa yazmaya çalışayım söylediklerim. Ben şimdi ne demiştim? Elimde bir A değeri var. Buna sıfır diye başlıyorduk. Elimde bir de B değeri var. Buna da bir dedim. Peki bundan sonra ne yapıyorum? Bir döngü açıyorum. Neden bir döngü açıyorum? Çünkü fark ettiyseniz şurada benim yaptıklarım hep aynı şeyler. Sürekli son iki adım elemanı topla, yenisini bul şeklinde gidiyor. O zaman benim bir döngüye ihtiyacım var. Bu döngümü açtıktan sonra devam edelim. Ben döngünün içinde ilk ne yapıyorum? Bakın ilk yaptığımız şey A ile B'yi toplamaktı değil mi? Bunu C değerine atıyoruz. O zaman döngümün içinde ben bir C değeri oluşturacağım. Bu benim sonucum olacak. İstediğim elemanı bulacak. Bu A artı B değeri olsun. E ben bu döngünün içinde bunu yazdırmak istiyorum. Çünkü bakın bunu C'yi bulduktan sonra ben yazdırdım hemen. sıfır ile biri topladım. biri buldum. Hemen yazdırdım. O zaman print C dedik. Bunu da yazdırdık. Şimdi ne yapıyoruz? Dikkat edin. Yeni A eski B oldu. Yani ben eski B değerini yeni A'ya atadım. Bakın burada ilk adımda B birdi. A sıfırdı. Dolayısıyla C bir olmuş oldu. Benim bunları kaydırmam gerekiyor. Nasıl kaydıracağım? Yeni A değerim eski B değerim olacak. O zaman ben A'yı artık B'ye eşitleyeyim. Çünkü B şu an bir. Buradaki. A sıfırdı ama şu an değişiyor. B birdi. Ben A artık B olsun diyorum. Yani eski B artık yeni A olsun diyorum. O zaman A'yı ne yapacak bu? A'yı da bir yapacak. Peki ben B'yi de bulduğum C değerini atamam lazım ki bir adım sağa kaysın. Şimdi aynı şekilde o zaman B'yi de benim C'ye eşitlemem gerekiyor. Neden C'ye eşitledim peki? Bakın B burada neydi? Onu da inceleyelim. B burada başta birdi. Şimdi ne olacak? Değişecek. Yani yeni B eski C olması lazım. Eski C neydi? Bakın biz bu ilk satırda C'yi bulduk. C neydi? birdi. B neydi? birdi. Yeni B de bir olacak. Yani onu ona atadı. Bir diğer adımda mesela kaydığı zaman yeni A eski B olacak. Yeni B eski C olacak. Eski C burada mesela iki olacağından dolayı yeni B'ye iki atacak. Bu şekilde ilerlemeye devam edecek. Yani döngü bu şekilde çalışıyor. E bu bittikten sonra ne olacak? Bu döngü bittikten sonra da aynı şekilde buradan alsın, başa dönsün. Bu şekilde tekrar etsin kendini. O zaman ben dizimin üstünde bir adım kaya kaya sürekli ilerlemeye başladım ve hep o son iki elemanı tutarak kaybetmeden toplaya toplaya gidiyorum ve bütün dizileri buluyorum. Şimdi bunu koda dökmeye çalışalım. Kod ekranıma geçiyorum. Hemen definisyonumu açayım. Definisyon Fibo. N'inci elemana kadar hesaplasın bu Fibo. Şimdi biz ne demiştik? Siz aşağıda görüyorsunuz. A elemanım sıfır olsun dedim ilk başta. B elemanım bir olsun dedim. Çünkü bu benim Fibonacci dizimin ilk elemanlarıydı. Ondan sonra bir döngü açayım dedim. For i in range. Şimdilik bunu bir n diyelim. Onu sonradan düzelteceğiz. E, ne yapacağım ben bu döngünün içinde? C sayımı A artı B demiştim hemen. Aynı gördüğünüz gibi. C eşittir A artı B demiştim. E, ondan sonra print C yapalım. Yani bulduğum sayıyı yazdırayım. E, bunu bulduktan sonra da yeni A değerini eski B değerine atayım. Çünkü burada B değerini tuttum. A ile değiştirdim. A değerim artık eski B değeri oldu. Yeni B değerim ise eski C değerim olacak. Yani bir adım dizinin üstünde kaymış olduk. Bu fonksiyonumuzu bir düzenleyelim. Mesela print'in içini bir güzelleştirelim. Buraya diyelim ki Fibo i'inci elemanı atıyorum. Nokta formatla göstereceğiz bunu da. Buraya i diyelim. Hı, virgül c olsun. Mesela i burada sıfırdan başlayacak. Çünkü ben n dedim. Sıfırıncı elemanı benim i'm olsun diyor. Ama bakın burada ben sıfırıncı elemandan başlamıyorum. Çünkü sıfırıncı ve birinci elemanları burada verdim. Bunları açıklamalarına girelim. Bunlar sıfır ve birinci elemanlarımdı. O zaman benim sıfır ve birinci elemanlarımı zaten biliyorum. Ben burada ikiden başlamam lazım. O zaman ben ne yapayım? Range'imi ikiden başlatayım. N'e kadar olsun. Hatta n'e kadar olmasın. N dahil olsun. O yüzden n artı bir yazayım. Çünkü sonuncusu dahil olmuyordu. N artı bir dedim. Tamam. Bu şimdi ikiden başlayacak. N artı bire kadar gidecek. Yani benim bu print'in içinde Fibo iki diyecek. C olsun. Ondan sonra bir daha döndüğünde Fibo üç şudur. Fibo dört budur diye gidecek. Peki ben Fibo sıfırıncı ve birinci elemanları nerede yazdıracağım? Onları da şöyle bunun dışında yazdıralım. Şuraya bunu alayım.
Mesela Fibo sıfır nedir? Fibo sıfır A'ydı. O zaman A yazdırsın. Bir tane daha print satır açayım. Hatta bunun aynısını alalım. Fibo'nun birinci elemanı da B olsun diye ben başta söylemiştim. Döngünün içinde ikiden başlayacağı için ben sıfır ile biri elimle girdim. Şimdi bu kodu bir deneyelim. Bakalım ne oluyor. Şöyle, e, bir bilgisayara kaydedelim bu kodu. Çalıştı şu an, tanıdı fonksiyonumuzu. Fibo, e, biz ilk videoda kırkıncı elemanı hesaplayamamıştık. Bakın şimdi elli diyorum. elliye kadar bir hesaplamasını istiyorum. Bakalım ne olacak. Evet. Saniyesinde elliye kadar hesapladı. Bakalım doğru mu? Fibo sıfır sıfır, Fibo bir bir doğru. Başını doğru yazmışız yani burada yaptığımız düzenleme doğru. iki, üç, beş, beş, sekiz daha on üç, on üç, yirmi daha otuz dört. Yani dizimizi doğru yaptık. Topluyor ve elliye kadar aniden hesapladı. Tek tıkla hesapladı. Biz bunu bir önceki videoda kırkıncı elemana kadar hesaplayamamıştık. Çünkü öz yinelemeli olduğu için çok fazla derine inip çok fazla işlem yapıyordu. Şimdi burada bir de hani bunun güzelliklerini kullanalım. iki yüzü hesaplayalım. Bakalım bunda bir değişim olacak mı? Fibo iki yüz saniyesinde yine bana sonucu veriyor. Bakın Fibo iki yüze kadar bütün sayıları bana verdi. Sıfırdan başlayıp. Peki bunun sebebi ne? Bu kadar hızlı çalışmasının sebebi ne? Bunu birazdan incele, daha iyi inceleyeceğiz ama şöyle söyleyebilirim. Burada biz öz yineleme yapmıyoruz. Yani Fibo atıyorum Fibo beşi bulmak için Fibo dördü, üçü, ikiyi, biri tek tek bulmuyoruz. Biz burada Fibo beşi bulmak için elimde tuttuğum Fibo üç ve dördü sadece kullanıyorum. Burada hep kaydederek gittiğim için dizinin üstünde kaya kaya sürekli ilerliyorum. Ben örneğin onuncu elemana geldiğimde artık yedinci, altıncı, beşinci elemanlarla hiçbir ilişkim kalmıyor. Ben onuncu elemanı bulmak için elimde zaten tutmuş olduğum sekizinci ve dokuzuncuyu kullanaraktan hemen onu bulabiliyorum toplayarak. Bunun dışında diğer elemanları hiç elimde tutmuyorum. Şimdi bir metodumuz daha var. Bu da öz yinelemeli fonksiyon kullansak bile bu kadar hızlı çalışmamızı sağlıyor. Bunun adı da hafızalama tekniği, yani memoization diye geçiyor. Şimdi bunu incelemek için yeniden yazı ekranıma dönüyorum. Orada bunun incelemesini yapalım. Şimdi arkadaşlar bu memoization dediğimiz hafızalama tekniği kullanabilmemiz için bizim sözlük yapısının ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Python'da sözlük yapısı nedir? Python'da sözlük yapısı şu şekilde. Önce bir listeleri hatırlayalım. Listeler şöyleydi. Bir liste oluşturayım. Köşeli parantezle gösteriliyordu. İçine de üç, dört, beş elemanlarını koyayım. Bu listede benim sıfırıncı elemanım her zaman aynı şeyi verir değil mi? üçü veriyor mesela. Burada L birinci eleman nedir? dörttür. Bu hiçbir zaman değişmez. Ama biz şimdi sözlük diye bir yapıya geçiyoruz. Dictionary yapıları. Bu sözlüğe de S diyoruz. Sözlüğümün içinde artık anahtar değerleri ve değerlerimiz olacak. Bunlara karşılık gelen değerler. Mesela siz bir sözlük açtığınızda İngilizce Türkçe sözlük olsun. Home kelimesine baktığınızda karşısında ev diyor. Yani evi bulmak için önce home'u çağırıyorsunuz. Yani home'a gidiyorsunuz, evi buluyorsunuz. Veya tam tersi, ev kelimesinin İngilizcesini bulmak için de ev kelimesini buluyorsunuz. O sizi home kelimesine yönlendiriyor. Sözlükler de bu şekilde çalışıyor. Biz yine listeler gibi içinde elemanlar tutacağız ama bu elemanların isimleri listelerdeki gibi sabit şeyler olmayacak. Mesela list, şu listede üç elemanının yeri belli. Adı bunun sıfırıncı indekstir. L sıfır eşittir üç. Başka bir şey değil. Ama ben sözlüklerde bunu istediğim şekilde değiştirebiliyorum. Örnek olarak şöyle. Yukarıdaki listenin elemanlarından oluşan bir sözlük oluşturalım. Şöyle yapmak istiyorum ben bunu.
üç diyorum. iki nokta üst üste üç olsun virgül. Bu benim sözlüğümün bir elemanı. Ben burada ne yaptım? Yazıyla üç diye bir eleman atadım. Artık buradaki üçün tanımı, yani geldiği yer, ismi üç diye yazdığımız şey. dört yapalım. Onu da yine yazıyla belirtmek istiyorum. Bu da dört. iki nokta üst üste dört olsun. beşi de yapalım. Şimdi sözlüğümü kapatabilirim. Ben bu sözlükte artık üçü çağırmak için şunu yapıyorum. Aynı şekilde listeler gibi köşeli parantezle çağrılıyor ama yazarken süslü parantezle yapıyoruz sözlükleri. S, S harfli sözlüğümün üç yazarsam içine ben, bu bana üçü verecektir. İçine siz bunun dört yazarsanız da dördü verecektir. Ve dikkat ettiyseniz ben burada üç yazdım, dört yazdım, beş yazdım yazıyla bunları her şey yapabilirsiniz. Yani buraya mesela isminizi yazın, karşısına yaşınızı girin. İsminizi çağırdığınızda mesela sözlüğün içine, e, Ahmet yazdığınızda karşısında da Ahmet'in yaşı gelsin mesela. Bunun gibi şeyler yapılabiliyor. Sözlükler sizi tamamen özgürleştiriyor. Şimdi biz bu sözlüğü nasıl kullanacağız? Ona geçelim. Yani bu hafızalama tekniğinde bu sözlük neden önemli, ne işimize yarayacak? Geçiyorum bu tarafa. Öncelikle ben bu Fibonacci dizimde Fibo dördü nasıl hesaplıyordum? Bir onu hatırlamak istiyorum. Öz yinelemeli fonksiyon da bir önceki videonun konusuydu. Orada nasıl hesaplamıştık? Şu şekilde hesaplamıştık. Fibo dördü hesaplamak için Fibo üç artı Fibo ikiyi hesaplamıştı. Peki Fibo üçün içinde ne vardı? Fibo iki artı Fibo bir. Fibo ikinin içinde de Fibo sıfır vardı. Şimdi Fibo bir ve Fibo sıfırı biliyordum ama ben Fibo ikiyi bilmiyordum. O yüzden şimdi Fibo iki için bir dal daha açılacak aşağıya. Buradan ne gelecek? Fibo ikiyi bulması için Fibo bir ve Fibo sıfırı bulması lazım bilgisayarın. Bakın dikkat ettiyseniz bu küçük ağaçta, şuraya bir ağaç oluşturdum ben bu şekilde. Fibo dördü bulmam için önce Fibo üç ve Fibo ikiyi buldum. Bakın Fibo ikiyi şurada bir buldum. Sonra gittim Fibo üçü bulmak için de Fibo ikiyi buldum. Ama aslında ben Fibo dört için zaten Fibo ikiyi hesaplayacaktım. Ama ben gittim Fibo üçün içinde de buldum bunu. Aynı şekilde Fibo biri kaç kere bulmuşuz? Bakın onları da yuvarlak içine alayım. bir, iki, üç. üç kere de Fibo biri bulmaya çalışmışız. Fibo sıfır için de iki kere işlem yapmışız. Yani ben Fibo sıfırı bu Fibo dördü bulmak için sadece sıfırıncı elemanı iki kere bulmuşum. Birinci elemanı üç kere bulmuşum. İkinci elemanı da iki kere bulmuşum. Yani ben bir kere değil de sürekli buluyorum. Şimdi bu bilgisayar otuz yediyi otuz sekizi neden hesaplayamadı? İşte aynı şeyleri sürekli bulmaya çalışıyor. Sürekli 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 aynı şeyleri bulduğu için işlemler çok karışıyor, çok fazlalaşıyor. Peki biz bunun önüne nasıl geçeriz? Çok basit bir fikir düşünün. Ben eğer şöyle diyeyim. Fibo ikiyi bulduysam bu Fibo ikiyi kenara koyayım dursun. Eğer benim bir daha Fibo ikiye ihtiyacım olursa ben onu oradan çağırayım. Yani bu şekilde yeniden hesaplama yapmayayım. Örneğin ben burada Fibo ikiyi şuradan buldum mu? Tamam. Bulduktan sonra bunu bir sözlüğün içine koyacağım. Diyeceğim ki Fibo'nun ikinci elemanı şudur. Sözlüğü kapatacağım. Sözlüğün içinde bulunduktan sonra artık Fonksiyon çalışırken eğer ben ikiyi diyecek önceden bulduysam mesela sol tarafa insin. Burada bir Fibo iki var değil mi? İlk kendine sorması gereken şu olacak. Fibo ikiyi ben daha önceden buldum mu? Buldum mu? Sözlüğümün içinde var mı? Kaydettim mi ben bunu? Yani hafızaya attım mı? Evet. O zaman ben bunun için aşağıdaki şu işlemleri yapmama gerek yok. Aşağıda böyle yeniden aynı işlemleri yapmama gerek yok. Ben eğer Fibo ikiyi daha önceden bulduysam direkt sözlükteki değerini çağırıp ben bunu buna vereceğim. Fikrimiz bu. Yani tekrar etmek gerekirse sözlük yapısını kullanacağız. Nasıl kullanacağız? Ben Fibonacci'de aynı şeyi sürekli hesapladığımı bu ağaç yapısı yardımıyla gördüm. Aynı şeyi sürekli hesaplama yapmamamız için bir kere bulduğumuzda bunu hafızaya atacağız. Sonrasında onu oradan çağıracağız. Şimdi kod ekranıma dönüyorum. Bunu koda dökelim. Evet, şimdi bunu yapmam için benim bir sözlük yapısına ihtiyacım vardı. Bakın sözlük yapımı hemen oluşturayım. Fibo sözlük diyorum buna. Fibo sözlüğün içi şu an boş bir sözlük olsun. Şu an sözlük yapımı oluşturdum. Bakın F beş yapayım. F beş yaptıktan sonra aşağıda Fibo sözlük adında dictionary type yapısında boyutu sıfır olan bir değer oluştu. E, bir değişken oluştu. Ben şimdi bunu kullanacağım. Şimdi bunu yeniden şu aşağı indireyim. Konsolu görmeniz açısından devam ediyorum. Sözlüğümü oluşturdum. Sözlük cepte. Şimdi sözlüğü oluşturduktan sonra fonksiyonumu açabilirim. Def fibo n diyelim yine. N'inci elemanı hesaplayan fonksiyon. Bakın ilk sormamız gereken neydi? Ben fibo atıyorum beşi hesaplayacağım. Fibo beş hafızada var mı? Hafızada varsa işlem yapma. Direkt hafızadakinden geri çek diyorum. O zaman şöyle bir if komutu girelim. Şimdi bir şartımız var çünkü diyorum ki eğer if n, n'inci eleman, benim istediğim sayı n in fibo sözlük. Yani bu n sayısı sözlükte, yani hafızada. Hafızada varsa direkt return fibo sözlük n. Yani fibo sözlükten n'inciyi çağıralım. Peki bu n'leri nasıl tanımlayacağız? Şöyle tanımlayacağız. Ben mesela fibo beşi bulduysam sözlüğün içine bunun anahtar değerini beş olarak kaydedeceğim ki fibo'nun beşinci elemanı şudur, altıncı elemanı budur şeklinde gidecek. Şimdi bir önceki videoda yaptığımızda aynı şeyi yapacağız. Bu if komutunu girdikten sonra hemen buraya ne demiştik biz orada? Eğer n sıfır ise sıfır döndür, bir ise bir döndür. Yani sıfırıncı ve birinci elemanlarını direkt al demiştik. Hemen onları yazayım. Şimdi ben şartlarımı girdim. Dedim ki sıfır iken sıfır döndür, bir iken sonucum bir olsun. sıfır ve bir değilse de örneğin beşi hesaplıyorsam da Fibo üç ile Fibo dördü topla, bana onu ver diyorum. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Bir değer bulduğum zaman bunu sözlüğe kaydetmem gerekiyor. Yani benim sözlük diye oluşturduğum hafızama kaydetmem gerekiyor. Şimdi bunu da bunlardan sonra yapalım. Şimdi ben buna sonuç diye tuttum. O zaman Fibo sözlüğüme n'inci n diye tanımladığım şey şu olsun. Örneğin sonuç olsun. Ben yukarıda bir sonuç buluyorum. Diyelim ki n bir. n bir iken bu çalışıyor. N bir iken sonuç birmiş. Geliyor buraya diyor ki Fibo sözlük n, yani Fibo sözlüğün birincisi bir olsun diyor. Bunu buraya kaydediyor. Ondan sonra ben burada fonksiyonumda sonuç değerini return edeyim.
Ondan sonra diyelim ki beşi hesaplıyoruz. beşi, Fibo beşi bir kere bulduktan sonra arkadaşlar, yani şuradan buldu diyelim Fibo beşi. beşi bulduktan sonra buraya gelecek. İçinden çıkınca, şu, bu koşulların içinden çıkınca Fibo sözlük beş eşittir bulduğu sonuç. Bir kere bunu kaydediyor. Peki hesaplar yaparken bir daha bununla karşılaşırsa ne yapacak? Biz ne diyorduk? En başta şu şartı bir geçiriyorduk. Diyorduk ki eğer n sayısı sözlükte varsa onu döndür. Yani ben bu beşi bir kere hesapladıysam onu sözlüğüme kaydettim. Dolayısıyla bir daha karşıma çıkarsa da ilk sorduğum şeyden dolayı o beşi hesap yapmadan hafızadan direkt çekeceğim. Oluşturduğum bu sözlük yapısından direkt çekeceğim. Yani bu şekilde oluşturmuş oldum. Şimdi bu fonksiyonun çalışması için bir döngü açayım. Şimdi bu döngüde yüze kadar hesaplayacağım. Range yüz bir dedim. yüz bir dahil olmayacak. yüze kadar hesaplayacak. Ne yapacak? Fibo mesela sıfır. Fibo sıfırdır diyecek. Fibo sıfır hesaplaması için de fonksiyonun içine girecek. Şuradaki fonksiyonu gidecek. Fonksiyonun içinde mesela sıfır için ne yapacak? Eğer n sıfır ise sonucu sıfır döndür diyor. Bunu aldı. Sonuç diye kaydetti. Ne yapacak? Fibo sözlüğe sıfır diye bir eleman koyacak. Onu da sonuca eşitleyecek. Bulduğu sonuç neydi? sıfırdı. Bu şekilde bütün elemanları tek tek kaydederek gidiyor. Şu an öz yineleme yaptık. Yani az önceki gibi tekrarlamalı fonksiyon kullanmadık. Bir önceki videodaki gibi öz yinelemeli bir fonksiyon yaptık. Ama öz yinelemeli fonksiyonlarda çok yavaş çalıştığını görmüştük. Şimdi ben bu fonksiyonu çalıştırıyorum. Bakın kırka kadar hesaplayamamıştık. Şu an yüze kadar aniden hesapladı. Doğru yaptık mı? bir, bir, iki, üç, beş, sekiz diye gidiyor. Evet, elemanlarımız da doğru. Şu an sözlük yapılarını kullanarak hafızalama tekniğiyle, memoization İngilizcesi, hafızalama tekniğiyle biz öz yinelemeli fonksiyonları da inanılmaz bir şekilde hızlandırdık. Ben burada sadece mesela otuz yedinci elemanı bulmak için on on iki saniye beklemiştim. Şu an yüzüncü elemana kadar saniyesinde buldu. Hani bunu gelin beş yüzde yapalım yani. Hiçbir şey değişmez. Çalıştırıyorum. Hepsini buldu. Bakın beş yüz burada. Şimdi hızlıca şu sözlük yapıma bir göz atmak istiyorum. Bakın ben ne demiştim? Sözlük yapımı çağırdım. Key ve value değerlerinden bahsetmiştim size. Key burada tutuluyor. Şurada. Value da burada tutuluyor. Ben sıfırı bulduğumda bunun değerini sıfır olarak atadım. Nerede atadım? Tam da şurada atadım. Dedim ki Fibo sözlük n'incisi yani sıfırıncısı sıfır olsun. Atıyorum bu bilgisayar altıncı elemanı bir kere bulduğunda diyor ki benim altıncı elemanım sekizdir diye bu sözlüğün içine kaydediyor. Benim şurada açtığım şu küçük pencere Fibo sözlük dictionary'sinin, sözlüğünün bütün elemanlarını gösteren pencere. Bütün elemanlar şurada. Hepsi bunun içinde. Atıyorum altıncıyı bir kere bulduysa bunu sekiz diye kaydetmiş. Bu sözlüğün içine koymuş. Bir daha karşılaşırsa eğer, yani altıyı bir daha hesaplayacaksa ben burada bir if komutu girmiştim. Diyor ki altı, altı bu sözlükte var mı? Bakıyor, var. Ben buraya bunu kaydetmiştim. E o zaman ben direkt bunu çekeyim diyor. Neyi döndürecek? Return Fibo sözlük n. Fibo sözlük n ne? Bunun value değeri, yani burası sekiz. Yani diyor ki Fibo altı sekizdir. Ben bunu Fibo beş ile Fibo dördü toplayayım da şey yapayım da diye bir daha yapmayacak. Çünkü zaten bir kere buldu bunu, kaydetti. Artık kayıttan çekecek direkt. Bunu bütün elemanlar için yapıyor. Yeni bir şey bulduğumuzda ilk yaptığımız şey bunu buraya kaydetmek. Fibo sözlüğün içine kaydetmek ve döngü başa döndüğünde de ilk sorduğumuz şey benim bulmak istediğim şey sözlükte var mı? Varsa direkt oradan çek diyoruz.
Bugünkü videomuzun konusu bu, buydu. Öz yinelemeli fonksiyonların yavaş çalıştığını görmüştük bir önceki videoda. Biz burada bunu hızlandıracak iki metottan bahsettik. Bir tanesi iteratif fonksiyonlar, yani tekrarlayan fonksiyonlar. Diğeri de memoization, yani hafızalama yöntemi. Bu iki yöntem sayesinde rekursif fonksiyonlardaki o yavaşlıktan kurtulabilirsiniz. Yani çok karmaşık hesaplar yaptığınız zaman özellikle e, bazı öz yinelemeli fonksiyonları tekrarlamalı fonksiyonlara çeviremezsiniz, iteratiflere çeviremezsiniz belki ama her zaman memoization, yani bu hafızalama tekniğini kullanabilirsiniz. E bunu kullandığınızda da aradaki farkı görüyorsunuz. Biz bir önceki videoda kırka gelememişken şu an saniyesinde beş yüzüncü Fibonacci sayısına bile ulaşmış olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sıkıcı olmamıştır. İlginç konulara yavaş yavaş gelmeye başladık. Ben şimdi sizi bir sonraki soruyu ile karşı karşıya bırakıyorum. Videoları izlemeden önce lütfen sorular üzerinde düşünün. Bu şekilde daha zevkli olacaktır. Soru karşınızda. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.